Yaşıtlarım. Bir de hep burada duracağım ben.
Bir de hep burada duracağım ben.
Tık, ee, zıplayan zombiler buraya gelemiyor.
Ee, zıplayan zombiler buraya gelemiyor.
Hep buradan sıkacağım.
Hep buradan sıkacağım.
Oğlum görev bitmedi mi hala?
Oğlum görev bitmedi mi hala?
Ama tükürüyorlar bana.
Ama tükürüyorlar bana.
Oğlum, oğlum. Oğlum, oğlum.
Oğlum ne tükürüyorum hala?
Kaç tane kaldı? Ya oğlum bu bitmedi mi?
Ya oğlum bu bitmedi mi?
Hayır, hayır, hayır. Aa, aşağı düştüm ya.
Aa, aşağı.
Arkana bakmadan kaç. Arkana bakmadan kaç. Enes ne oluyor ben görmüyorum artık.
Ben görmüyorum.
Onu satayım.
Onun satayım.
Mesela.
O yukarıda hep yapıyorum biliyor musun?
Bana da sıkın.
Bomba.
Bomba.
Çık lan kapı.
Ama kendimi öldürebilirim.
Bu da kendimi öldürebiliyor mu?
Evet, öldürebiliyorum. Ya. Oğlum hepsi bana geldi ya.
Oğlum hepsi bana geldi ya.
Aa, Enes arkamdan sık çabuk.
Aa, Enes arkamdan sık çabuk.
Enes, Enes.
Enes.
Dur bir.
Benim dibimde var. Bir sürü zombi var.
Lan! Ne bakıyorum?
Gitti ya. Abi ya tüküren zombi.
Abi biraz
Geliyorum. Benim telefonu televizyona bağlayayım dedim. Geliyor yolda.
Evet, evet, kamyon biri oluyorum ben şu an.
Yine kamyon biri oluyor ya.
İkinci kata baksana bir. Hayır oğlum. Bütün küçük zombileri ikinci kata çekelim mi?
Bütün küçük zombi ikinci kazanım.
Ha?
He?
Bak bütün zombileri bir yere çekelim sonra roketleyelim öldürelim.
Evet. Ben şu an roketlerle
Taşı.
Benim ikinci katta parti var. Nerede ikinci katta parti var? Öldü, öldüm ikinci katta.
Öldüm ikinci katta.
İkinci kata girsene mi? Girdin mi?
İkinci kata roket, ikinci kata roket.
Girdim.
Kendim öldüm, kendim öldüm adam şeyleri öldüremedim.
Öldüm adam şeyleri.
Enes ikinci katta var ya. Enes ikinci katta.
İkinci katta.
Kendim kendim öldüm.
Oğlum ikinci katta parti var.
Oğlum ikinci katta parti var.
Öyle.
Oğlum, oğlum.
Şimdi öldüreceğim ben.
Şimdi öldüreceğim.
O adamı.
O adamı.
Oğlum ikinci kattakiye gitme.
Oğlum ikinci katta gitme.
Ben tarayacağım. Tarayacağım. Hayır. Hayır. Ben diğer yere.
Ben diğer yere.
İkinci katta mısın?
İkinci katta mısın?
Ben ikinci kattayım şu an.
Ben ikinci kattayım şu an.
Ama çok
Bayağı.
Ama çok güvenli, çok güvenli değil burası.
güvenli, çok güvenli değil burası. Hatta ikinci katta hiç zombi yok.
Hatta ikinci katta hiç zombi yok.
Zombi yok.
Şu roket atarla roket atarla kendimizi öldüremez. Öldüremez.
Evet, ikinci kata girdim.
İkinci kata girdim.
<laughs> Enes güvenli, güvenli ikinci kata girdim.
İkinci kata girdim.
Ben kaçacağım Enes.
Ben kaçacağım hemen.
Enes benim peşimde, benim peşimde.
Kaç oldu? Kaç oldu? Üç.
Ya bence bunlar çıkar.
Ya bence bunlar çıkar.
Çıkacağız zaten.
Çıkar zaten.
Ben çıktım.
Oyundan mı? Hadi bye bye.